Ah ah. Yine bir mapus ve yine ben. Oğlum ben gene niye düştüm hapishaneye? Bakayım duvarlarda çizik atmışlar. Kaç günler kaldı ki acaba? Diyeceğim oğlum sen mi attın duvarlara çizik? 1, 2, 3, 4, 5. 10, 15, 20, 25, 35, 40, 45, 50. 50 gündür burada yazdık lan. Bayağı adammış. Burada konseri var. Şunlardan mı yiyeceğiz? Oğlum ben bunları yemem ya. Benim mideme dokunur. Ne yapsak lan? Mapus zordur. Düştük mapusa. Düştük yine. Kardeş kaçalım. Gel kaçalım. Böyle olmayacak. Ne diyor? They are always watching. Beni izle diyor herhalde. İngilizcem hiç yok. Hiçbir şey anlamadım şu an. Tamam güzel. Ha iyi lan. Run diyor. Koş. Niye lan yürüsek ne oluyor? O ne lan? Tövbe estağfurullah. Anam ne oluyor? Bir ses geliyor. Bir ses geliyor. Vallahi bir ses geliyor. Uras bir ses geliyor. Ne? Bir dakika nereye gideceğiz? Allah arkadan vallahi bir şey yaklaşıyor. Gene yaklaşıyor ya. Oğlum nereye düştüm ben gene? La bu nasıl mahpus? Ben merak ettim. Allah. Teneke geliyor arkadan. Teneke geliyordu. Aa, teneke beni yiyecek. <laughs> Çok korkuyorum. Bir dakika nereden gidelim? Kardeş gel kardeş. Kardeşim. Mapus kardeşim. Ha yakaladı galiba onu. Allah kahretmesin yakalandı ya. Oğlum ben dinlemedin, takip etmedin. Hop şuradan gidelim. Vallahi burada daha fazla duramam. Zaten aşağıdan da pis pis kokular geliyor. Benim buradan kaçmam lazım. Hemen kaçmam lazım. Çok sakinim, sakinim. <laughs> Çok sakinim, hayır çok sakinim. Tamam şuraya gidelim. Çok güzel. Evet zıpladık. Harika. Buradan geldik. Şimdi nereye? Evet ne diyor? Güç. Güç mü? Güçleneceğim. Herhalde çok güçlü olup buradan kaçacağım. <laughs> Ana yok lan. Şunlar kalkacakmış yerden. Beni kandırdılar. Şu an hiçbir şey anlamadım. Tamam. Hadi bismillah. Lütfen atlayalım. Çok güzel. Düşmeden hiç sevmiyorum düşmeyi. Gerçekten. Anam! Kafama battı. <laughs> Çok acıdı. Çok acıdı. İmdat. <laughs> Bu şekilde olmaz ya. Öldüm. Aa geri geldim. Oğlum nereye geldim? Hastane falan yok. Ha arkadan biri geliyor. Arkadan biri geliyor. Hop şuradan zıpladık. Çok güzel. Buradan da zıpladık. Düşmemem lazım. Allah'ım düşmeyeyim ne olur. Hop evet tamam. Çok sakinim. Çok sakinim. Ulan ipe takılacağım zannediyorum. 2 saattir ip takılamamışım. Düşecektim. Tamam sakince evet girdik şu an. Ne diyor? Merdiveni al diyor. Aldım. Tamam getirelim. Bunun üzerine mi koyacağız? Bıraktım. Buradan herhalde şöyle çıkacağız. Çok da o kadar malzemeye gerek yokmuş can. Buradan bu kadar yetti. Geçtik tamam. Anam kafam sıkıştı dur. Hop şöyle çıktık. Çok güzel. Tamam harika gidiyorum şu an. Evet. Bu sallanan şeye bindik. Çok güzel. Umarım kopup etmiyorsundur. Gerçekten hiç yani yanmaya şu an hazır değilim. Aşağıda birileri yanmış ya. Oğlum ölmüşler. <laughs> Aha, çok kötü. Çok kötü bakayım. Berbat ölmüşler. Allah'ım gidelim. Hadi gidelim. Çok tırstım ben buradan ya. Kabloları değince ölüyoruz mu? Tehlike diyor. Aradan mı atlayacağım? Ha yok lan deyince bir şey olmadı. Çok değişik. Ana Ömercan. Ömercan hoş geldin. Nasılsın? Haha Ömercan gelmiş. Atlayacağız herhalde buraya. Atlayalım mı? Hadi bismillah. Allah. Atladım. Ne oldu? Ömercan geri mi çıksak ya? Oğlum çok korkunç bura. Geri mi çıksak? <laughs> Çok tırstım şu an. Çok tırstım şu an. Sağdan mı soldan mı? Allah. Kesin o paslı şey gelecek gene ya.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Ben oha. Oha, paslı şey gelseydi. O ne kocaman. Yeşile döndü, maviye döndü. Sağdan mı soldan mı? Çok kafam karıştı. Allah'ım bilmiyorum. Ne yapacağız, ne yapacağız? Bir dakika, bir dakika. Allah kahretmesin. Lan oğlum. Beni neden yedin? Öldüm. Aa, canavarın midesine gittim şu an ya. Allah seni kahretmesin. Ne yapıyorsun? Kocaman adam ne yapıyorsun? Beni yedi ya. <laughs> Kaldım burada. Yanlış taraf. Bence Ömercan'ı takip edeyim ben. Ömercan seni takip edince oluyor mu? Bence bu çocuk yolu biliyor. Oğlum. Niye geri geri koşuyorsun ya? Sağa sola döneceksin zannediyorum. Hiçbir şey anlamadım. <laughs> Aa, çok korkuyorum. Geliyorum geliyorum, hemen geliyorum. Soldan herhalde, demin sağdan gitmiştim, olmadı. Oha, ok da varmış demin, nasıl görmedim ya? Nasıl görmedim? Çok kötü görmedim. Şimdi direkt karşı diyor. Evet, gördüm oku bu sefer. Allah'ım ne olur gelmesin ya. Çok kötü yedi beni. Çok kötü yedi. Bakayım arkada kesin vallaha geliyor. Oğlum renkli renkli lan, bir de ışıklar ışıklar yanıyor. Aslında çok güzel tatlı bir şeye benziyor ama beni yedi. Beni yemeseydi sevebilirdim onu. Şu an sevemem. Evet neyse, şuradan gidelim. Tamam, oklar varmış. Okları görünce takip edebilirim artık. No problem. Oklara bakacağız. Tamam güzel, sakin gidiyorum. Allah'ım çok sakinim. Neden bu kadar sakinim? Aha bitti mi lan? Yol mu bitti? Yanlış yola mı geldik? Ha yok lan, oklar doğru yolu gösteriyor. Oh çok şükür. Allah'ım sana şükürler olsun, kaçtık. Ana koşacağız mı la? Çocuğa bak nasıl. Ana ben de hızlandım. <laughs> Çok güzel. Hop çok güzel koşuyoruz. Tamam. Buradan da zıplayalım. Şuradan da hoplayalım. Oo daha da hızlandım. Harika zıplıyorum ya. Tamam. Hop. Allah kahretmesin. Gene nazarım değdi. Kendi kendime nazarım değiyor. Kendi kendime devamlı nazar değdiriyorum. <laughs> Neden böyle şeyler yapıyorum acaba? Hop. Oh aman. Hoppa. Güm. Haydi bakalım. Gene düştüm. Ben niye düştüm şu an? Hiçbir şey anlamadım. Neyse. Buraları kesin. Kamera. Buraları kes, tamam mı? Hop. Çok güzel gidiyoruz. Hoppa. Sakin. Evet. Güzelce hoplayalım. Aa, gene düştüm. Şaka falan mı? Şaka mı bu? Ha çok üzüldüm şu an. Neyse. Tamam gençler, bu kadar şakalık yeter. Şimdi geçiyoruz. Hop evet. Bir insan kaç kere ölebilir bir yerde ya. Hop güm. Buna mı? Anam daha da hızlandım. Hoppa. Allah'ım çok korkuyorum, çok korkuyorum. Düşeceğim ya. Karanlık yerlere düşüyorum hep. Ama benim de hiç psikolojim kalmadı. Şu anda gene düştüm. <laughs> Gerçekten hiç psikolojim kalmadı. Böyle olmaması lazımdı. Böyle olmaması lazımdı. Hop. Allah'ım gene düştüm. Gene düştüm ya. Düşüyorum. Devamlı aşağılara düşüyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum ya. <laughs> Çocuk gitti, ben kaldım burada. Demek ki çocuk gitti. Ömercan neredesin Ömercan? Beni niye bırakıp gittin Ömercan?
Sakinim sakin. Ay. Çok hızlandım ama çok hızlandım. Bu şekilde oynayamıyorum ben ya. Neden beni bu kadar hızlandırdınız? Bir şey mi var orada? Ay. İyice pimpiriklendim. İyice pimpiriklendim. Aa, daha da hızlandım. Daha da hızlandım şu an. Allah. Çok tırsıyorum. Çok tırsıyorum. <laughs> Allah'ım ne olur yanmayayım. Ne olur yanmayayım. Allah'ım sonuna geldim. Ne olur ne olur ne olur şurada yanmayayım. Allah burada düşersem çok üzülürüm. Ah çok şükür geçtim. Hop güm. Merhaba. Geçmiş beni bekliyor burada çocuk. Ne yaptık biz şimdi, şu içerideydik demin. Buraya mı çıktık çıka çıka? Vay arkadaş ya. Hop tamam şöyle geçelim. Şuradan da şöyle geçelim. Buradan da böyle. Buradan da böyle. Çok güzel harika tamam. Şimdi kapanlara dikkat. Kapanlara dikkat et tamam mı? Sakın yakalanma. Hop evet. 4. <clears throat> Ben geri dönüyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet. Oğlum ben nasıl gideceğim oradan ya? Kafaları da oynuyor bunların. Bu ne lan? Kablo mu? Kablo desem kablo değil. Çırpısı seyrek tuhaf bir şey. Değmeden inşallah beni yakalamazlar. Allah'ım aralarında şöyle şöyle sakin sakin. Ha değdim yanlışlıkla. Çok korkuyorum ama bu şekilde gidemem ya. Bu şekilde gidemem. Neden böyle bir şey yaptı? Allah'ım. Sanki bana bakıyor hepsi. Gözüne de bir değişik bir... O ne lan? Gözümüzde bir tuhaf. Ha kaçtım çok güzel. Tamam harika gidiyoruz. Harika gidiyoruz şu an. <clears throat> Turn back. I don't know. I don't understand. Just kidding. No. You can't. Anlamıyorum. <laughs> Noob. Noob mu? Sensin noob. Ben gayet güzel oynuyorum. Terbiyesiz. Utanmıyor da noob demeye. Şimdi herhalde şuradan evet şu çocuk gibi atlayalım. Allah kahretmesin. Karanlık odalarda düştüm kaldım işte. Aman yandım gittim işte. Hop. Sakince şöyle çok güzel. Yani hiç değişik yerlere atlamak istemiyorum o yüzden. Şöyle uçlardan sakin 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 gitmek istiyorum. Sakince gidelim evet. Tamam şuradan da şöyle. Aa! Üzgünüm. Üzgün smile. Bu ne oğlum? Şu çocuk düşmeden gitti ya. Rezil olduk çocuğa. Tamam çocuğum geliyorum. Ayağımda şey vardı ya. Kaydı ayağımda. Kusura bakma. Bilerek kaymadım. Vallahi bilerek kaymadım. Yanlışlıkla kaydım herhalde. Aa! Aa! Aa gerçekten. Aa! Rezil oldum şu an. Buraları kes. Buraları kes. Montaj yap bir şey yap. <laughs> Bu şekilde olmaz. Ama ayağım kayıyor ya. Demirler pasta olabilir mi? Bu şekilde geçemem. Köşelerden ben direkt zıplamadan şöyle mi yapsam acaba? Şöyle zıplarsam düşmem. Evet. Allah'ım ben neden düştüm? Çocuk tekte geçti ya. Rezil oldum şu an. Ömercan. Ama Ömercan gerçekten profesyonel oyuncu gençler. Şey ben diplerden zıplamak istiyorum. Neden bilmiyorum. Ayağım burada kayıyor. Kaygan bir zemin yapmışlar. Çekil oğlum zaten zor geldim. Hop evet tamam. Çok güzel. Hop. Evet. Kesin kafam oraya takılacak. Ha takılmadı. Allah'tan kapalı yer yapmamışlar. Bu ne? Dizeleri sıfırladım. Evet. Aha. Aha. Demin oradan atlamaya korkan ben. Ben şu an ne yapacağım? Allah'ım nasıl geçeceğim bilemiyorum. Aha geçtim lan. Çok ilginç. Çok da şey yapmamak lazımmış. Oğlum kolay ya. Allah'ım ya Rabbim. Ha, bayağı kolaymış. Anam dur kayıyor bir de kafam döndü. Allah kafam çocuğun kafası çatı yaptı, elim düştüm öldüm. Anam çok kötü düştüm lan. <laughs> Neden böyle şeyler yapıyorsun? Şu taraftan mı gidiyor? Yok yanlış. Kalk. Allah'ım düştüğüm gibi kalktım ya. Çok güzel de kalktım. Hop. Çocuk kayboldu. Ana çocuğa vurunca beyin kanaması geçti galiba. Aha yok lan. O ne top? Bakayım. Anam gelme. Gelme. Hemen arkasından onu koşmam lazım. <laughs> Çok yavaşım. Çok yavaşım. Bence bu deliğe mi gireceğiz? Evet deliğe gidiyor. Girdik. Tepeme değmiyor değil mi o zaman? Ha iyi lan. Nasıl değmiyor? Evet bir daha mı zıplayalım? Bence bekleyeyim. Hiç riske atmaya gerek yok gençler. Hiç riske atmaya gerek yok. Ölüyorum ondan sonra. Sakin sakin. Sona geldim nasılsa. Sona geldim. Hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir problem yok. Evet geliyorum ve aşağı düştüm. Evet. Bura ne? Sarı bir yere düştük. Tamam değişik. Güzel de kenarda ağlar var. Oğlum lazer sistemi falan düşmüşler. Bunlar boşta elektrik yakmıyor mu? Gerçi lazer elektrikle mi çalışıyorum çok? Örümcek ağ var. Ana içinden geçtim. Yırtıldı lan içinden geçince. Çok değişik. Ömercan nereye gittin bu arada? Ömercan kayboldu. Evet. Kesin bu tahtalar. Evet arkadaşlar ufak bir işim çıktı geldim. Tamam. Hop şimdi buradan böyle atlayalım. Buradan anam. Anam düşen tahta. Düşen tahta. Şu kırıklarda çok beklemeyeceğiz. Anam düşecektim az daha. Evet geçtim. Çok güzel. Hadi gidiyoruz. Evet gidiyoruz. Çok güzel. Güzel mi? Geri mi gitsek ya? Kesin canavar var burada. Ne var? Canavar var değil mi? Allah silah koymuşlar. Yandık. Alacağız mı bunu? Aldık. Vallahi aldım. Eyvah. Nerede? Küçük de bir şey lan. Tipsiz. Vuramadım. Ha oğlum şeydeki gibi anam. Küçükken köpek vuruyorduk ya. Anam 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 anam. Ha bu deminki kılıksızlar. 30 tane mi öldüreceğim? Oğlum kaç tane öldürdüm şu an? 6. Anam çok yanıma geliyor. Yanıma gelme, yanıma gelme. Ne olur gelme gelme. Anam dibimde vurdum. Allah seni kahretmesin. Nereden çıktı lan o? Ne olur tekrar başlama baştan, tamam mı? Baştan başlama vallahi yedi. Ha tamam çok güzel. Çok güzel gençler. Baştan başlamıyor. Harika. Buradan bitirebiliriz. Ömercan da öldü galiba. O da bir aldı geliyor. Evet. Seni gördüm. Sen de nokta nokta atış. Silah yavaş atıyorsunuz ama bu şekilde olmaz. Anam dibime geldi. Bak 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 sen hele. Oğlum seni vururum bak, beni delirtmeyin. Bunlar demin ayaktaki şeyler değil mi gözlü olanlar? Kesin arkamda var anam. Ha çok korkuyorum ya. Çok geliyorlar. Allah'ım Allah'ım üstüme geldi. Gelme üstüme. Gelme oğlum gelme. Oğlum bak git. Oğlum bak gidin oğlum. Bak gidin. Anam anam yerden de geliyor bir şey. Aa, çok korkuyorum. Bu şekilde olmazdı bunlar. Nasıl öldüreceğim hepsini? Silah. Ölün ölün ölün. Yok arkadaş buradan kurtuluşum yok. Bittim. Bir tane iki tane öldüm bari. <laughs> Belli oradan kurtulamam yani. Çok güzel geldi. Bayağı üstüme üstüme geliyorlar. Kaç tane oldu? 14. Oha 16 tane nasıl öldüreceğim? Burada dursam. Ama oradan çıkıyorlar değil mi? Nereden geliyorlar bunlar ya? Anam anam anam. Adama bak arkama. Lan git.
Vuramıyorum da. Ana bu şekilde nasıl öldüreceğim? <laughs> Ya üstüme üstüme geliyorlar. Çok korkuyorum. Ateş edemiyorum. Bir de nişan almak gerekiyor arkadaş. Arkadaş. Gerçekten tam mesaj gelecek zamanı bulduk yani, öldüm. Çok güzel, tamam. Kaç tane? 3 tane mi? Ne üçü? Ne üçü oğlum? <laughs> Delirtmeyin ya. <laughs> Kafam bulmayın benden. Ama bunlar nereden geliyor ben anlamadım ki. Ömercan bunlar nerede? Yo, gelmiyorlar. Ne oldu, bir reset mi atayım? Gelmiyorlar bunlar. Hani? Where is the paslı demir? Ha şimdi geliyorlar. Demin alamamışım. Bak atladı. Ha tepeden atlıyorlar. Tamam. Sakin ya. Sakin oynanır bu oyun oğlum. Sakin olmadığım için kaybediyorum bence. Ana arkamdan gelmiş. <laughs> Seni görmedim kanka. Seni hiç görmedim. Kafam gözümü niye kesiyorsun? Tipsiz tipine bak. Şu tipine bir bak ya. Şu tipine bir bak oğlum. Hiç yakışıyor mu? Tamam. Sıfır diyor. Saçmalama. Sıfırlamış olamazsın şu an. Ana adam arkamdan geldi la. Aa, sıfırladı. <laughs> Ama bu şekilde nasıl yeneceğim? Gerçekten bu şekilde nasıl yeneceğim? Bu şekilde olmaz ki. Bu şekilde olamaz. Oğlum dur. Ben bunlara nokta atış yapayım. Burayı size hızlıca geçeyim. Sizi sıkmadan. Evet şöyle. Evet arkadaşlar bu gudubetleri yendim. Allah'a şükür. Allah'a şükür yendim artık. Oğlum ne kadar zormuş ya. Hadi gidelim gelin. Oğlum siz yenmediniz mi? Hadi gidelim. Pasta arabaya da biniyoruz. Ömercan neredesin? <clears throat> Nasıl gideceğiz? Gidemiyoruz. Tık tık. Düt düt. Ha treni başlatıyoruz. Bay bay. Hadi Ömercan gel. Ömercan kaldı. Oh be gençler, bu iğrenç hapishaneden kaçtım. İğrenç pasta şeyleri de öldürdüm. Allah'ım çok zordu ya. Öldüreceklerdi beni oğlum. Çok korktum. Neyse gençler. Gençler videom buraya kadar. Oğlum düştüm ya. Bunu niye böyle yapıyorsunuz? Gençler videoyu buraya kadar izlediyseniz ben Oyuncu Anne. Kanalıma abone olun lütfen. Bildirimleri açın. Yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bu arada hangi takımlısınız onu da yazın yorumlara. Fenerbahçe mi, Galatasaray mı, Beşiktaş mı, Trabzonspor mu veya da bilmediğimiz diğer takımlar mı? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bu Ömercan ve bu da Prenses benim. Görüşürüz. Bay bay.